Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu videomda sizlerle beraber arkadaşlar sizlere bir tane Clash Royale'de hileli APK tanıtacağım. Nasıl bir APK? Öncelikle her hileli APK'da olduğu gibi altın ve taş hilesi var, klasik. Onun dışında oyuna gelecek 4 tane yeni kart var. Bunlar İskelet Balonu, Mega Şövalye, Uçan Makine, bir de top arabası var arkadaşlar. Bu 4 kart bu hileli APK'da mevcut. Siz de açıklama linklerini indirip bu 4 yeni gelecek 4 kartla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında istediğiniz gibi sandıkta açabilirsiniz tabi. Şurada hemen bir tane çifte sandık açalım. Evet, 33 tane Dart Goblin mi yoksa Prenses? Kaç tane? 9 tane prenses gelsin. Evet, efsane sayıları da bayağı bir uçuk zaten. Hileli şey olduğu için. Kafama göre alacağım zaten şuradan. Evet, bir efsanevi geliyor. Ben golem alacağım bilerek. Evet, golem gelsin. Evet, yine bir efsane patlatacak. Ne gelecek? Evet, cehennem ejderhası geldi arkadaşlar. Dediğim gibi siz de istediğiniz gibi buradan sandık açılımı yapabilirsiniz. Zaten taş falan şey sınırsız herhalde. Evet, taş sınırsız. Altınız bitince zaten şuradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir savaş yapacağım şu yeni gelen kartlarla. Bakalım nasılmış bu kartlar. Evet. Mega Şövalye 7x'miş. Şöyle bir ilk olarak Mega Şövalye'yi açacağım. Oo, büyücü. Tak. Evet, bu ne oluyor ismini ben bilmiyorum tam olarak ama bu da ilginç bir şey abi ya. Neyse, bu zaten şu an savaş eğlencesine girdim. Sadece kartları denemek için arkadaşlar. Yani hiçbir saldırı veya savunma şey yapmaya değilim. Sadece kartlarla oynuyorum. Evet, iskelet balonu bakalım nasıl bir şeymiş. Şey gibi arkadaşlar, Clash of Clans'ta böyle hava balonu falan vardı. Güdümlü hava mayını falan vardı. Onun gibi şey. Evet. Ölünce, patlayınca içinden iskelet çıkıyor. Gayet hoş bir şey. Bu top arabası da herhalde kıvılcım gibi bir şey. Bir atalım bakalım. Evet abi, kıvılcım gibi ama top işte. Şu şey uçan araba mı neydi abi bunun ismi? Bilmiyorum ama çok güzel bir şey. Şu uçan makine aynen çok hoş bir şey ya. Son bir kez de Mega Şövalye atalım.
Abi çok güzel bir şey, bir de çoklu hasar veriyor ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.